Brokoliyi doğru pişiriyor musunuz? Gıda mühendisi olarak çoğu kişinin brokoliyi hazırlarken yaptığı yaygın bir hatayı açıklayacağım. Yanlış pişirilen brokoli tüm faydasını kaybediyor. Ama merak etmeyin, doğru yaparsanız bu yeşil mucize tam bir kansersavar ve bağışıklık dostu. Peki brokoli bu kadar faydalı yapan ne? Sülforafan. İşte bu mucizeyi ortaya çıkarmak için birkaç basit ama kritik kuralımız var. Brokoliyi küçük parçalara ayırıyoruz ve 10 dakika bekletiyoruz. Neden mi? Bu sayede içerisinde bulunan sülforafan oluşuyor. İsterseniz maksimum 40 dakikaya kadar bekletebilirsiniz ama 10 dakika bile yeterli. İkinci kritik noktamız haşlama süresine dikkat ediyoruz. Brokoliyi suda ya da buharda en fazla 8 dakika pişiriyoruz. Daha fazla pişirirseniz sülforafan etkisini kaybeder. Tüh be, daha fazla pişirmiştim diyorsanız üzülmeyin. Bir çay kaşığı toz hardal ekleyerek sülforafanı yeniden aktive edebilirsiniz. İşte bu kadar kolay. Bu bilgilerle artık brokoli hem doğru hem lezzetli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Brokoli sadece bir sebze değil, aynı zamanda mutfakta gerçek bir sağlık savaşçısı. Brokolinin taze olduğunu nasıl anlarsınız ve doğru hazırlanışı sizin için açıklamaya bıraktım. Muhakkak okuyun. Peki siz brokoliyi ne sıklıkla tüketiyor ve nasıl hazırlıyorsunuz? Yorumlarda konuşalım.